Merhaba arkadaşlar, herkese iyi haftalar. Yine bir video ile karşınızdayız. Bugün Mehmet yok, bir moderatörümüz olmayacak. Yunus'la çekim yapıyoruz. Bir haftayı daha geride bıraktık. Yine hengameli bir piyasa gerçekleşti. Yine siyasi olaylar maalesef gündemimizin başında. Biliyorsunuz C H P ile alakalı bu hafta sonu kurultay tekrar toplanacak ve C H P içerisinde başkanlık seçimi gerçekleşecek. Bununla alakalı Y S K'ya bu seçimin yapılamayacağına dair bir başvuru oldu. Bugün de bu başvuruyla alakalı karar açıklanacaktı üç buçuk gibi. Başvuru olunca çarşamba günü galiba çarşamba perşembe biraz satış yedik. Daha sonrasında olumlu haber gelince, yani seçimin olacağına dair ve önünde bir engel kalmadığına dair bir haber gelince piyasa güçlü bir şekilde tekrar yukarı almayı başardı. Bizim için bazı kritik seviyeler vardı. Bu kritik seviyeler aşılmadı. Yani on bin dokuz yüz özellikle çok önemliydi destek olarak. Eğer Y S K aksi bir karar vermiş olsaydı on bin dokuz yüzde kırılıp çok daha derin düşüşlere doğru inebilirdik. Onun için yine ipten döndük aslında bu hafta. Hisse senetleri tarafında da özellikle bugün dikkat çeken hisse senetleri, zaten Aselsan'ın hafta başında çok önemli bir haberi vardı, ihalesi vardı. bir nokta altı milyar euroluk galiba. Bunun dışında Enka'nın yine bir milyar dolarlık bir ihalesi vardı. Ekstra dikkat çeken biraz demir çeliklerde hareketlilik vardı. Ereğli ve Kardemir'de de çok güzel pozitif hareketlilikler oldu. Geçen haftanın başından beri Kontrolmatik hissesinde güçlü bir hareketlilik gerçekleşti. Orada da uydu sistemleriyle alakalı aslında daha önce de bilinen on iki tane şu anda atmosferde uydusu var. Bunu iki yüze kadar çıkaracağını, bununla alakalı bir ortaklık yaptığıyla alakalı bir haber düştü. Bunun üzerine güçlü bir yükseliş geldi. Ancak pay sahiplerinden bir firmanın yaklaşık yirmi altı milyon lotluk satış yaptığıyla alakalı bir bilgi düştü. Tabii bu satışı bir fona mı yaptı, hangi fiyattan yaptı? Bunlar önemli olacak. Kontrolmatik için önümüzdeki hafta bu açıdan kritik olacaktır. Tekfen şirketinde Can Holding'e yapılan operasyondan kaynaklı ciddi bir düşüş vardı. seksen liralara kadar gevşemişti. Orada tekrar doksan dört, doksan beş, doksan altı seviyelerini görmeye başladık. O kayıpları tekrar telafi etti bir nebze. Yani hem kayıpların yaşandığı hem kayıpların tekrar telafi edildiği, bazı hisselerin pozitif ayrıştığı bir hafta yaşadık. Yani yine bizim için stresli ve zor bir süreçti. Ancak daha önceden de söylediğim gibi piyasanın yönü aslında yukarı. Çünkü Merkez Bankası bu kaotik ortam arasında aslında faiz indirdi. Yani yirmi beş puanlık bir faiz indirimi yaptı. Ee, çok önemliydi, çok kritikti. Ana gündemimiz bu olması lazım aslında. Yani enflasyon düşmeye devam edecek mi? Faiz indirimleri düşmeye devam edecek mi? Yıl sonunda hangi faize kapatırız? Aslında bunları konuşmamız gerekirken işte Gayrimenkul şirketleri yükselmeye devam edecek mi? Bu çimento firmalarına da yansıyabilir mi? Bunları konuşmamız gerekirken maalesef gündemimiz tekrar siyasete dönmüş oldu. İnşallah en kısa sürede bu siyasi gündemden tekrar uzaklaşır ve ana konularımıza döneriz. Çünkü önümüzde üçüncü çeyrek bilançolar var. Gündemimize bunları almamız lazım. Üçüncü çeyrek bilançoda bilançosunu iyi getirecek şirketler, özellikle bu türbülans sürecinde o iyi gelecek şirketlerde fiyat düşüşü varsa bunlar bizim için fırsat olabilir. Bunları değerlendirip biz kendi fokusumuza tekrar dönmemiz gerekiyor açıkçası. Evet, endeksi kısa bir değerlendirecek olursak arkadaşlar, grafiğe baktığımız zaman ana hedefimiz on dört bin dört yüz seviyesi. Tabi bu yükselen trend olduğu için bu fiyat yukarı doğru zaman içerisinde evrilecektir. Minor trendde de artık son on bin dokuz yüz on bir bin bölgesini dip olarak alırsak minor trendimizde de bir on iki bin hedefi söz konusu. Tabi bu on iki bin ve on dört bin trend hedeflerine giderken önümüze çıkabilecek engeller ne olabilir? Siyasi gelişmeler olabilir. Amerika'nın olası Rusya'ya yaptırımı noktasında Rusya ile ticaret yapan ülkelere de bir yaptırım yaparsa o zaman bizler de bu riske girer miyiz, girmez miyiz? Yine bu önümüzdeki süreçte risklerden birisi olabilir. Son dönemde bazı basın yayın organlarından ciddi anlamda Mehmet Şimşek eleştirisi var ve Mehmet Şimşek'in değişmesi noktasında ciddi bir baskı var. Olası bir bakan değişikliği yine bizim için risk olabilir. Ama diyorum ya, bunlar bize türbülanslar oluştursa da fiyat yükselmeye devam edecektir ana kurguda. iki bin yirmi altı yılının çok güçlü bir rally içerisinde geçmesini bekliyoruz. Çünkü faizler yüzde yetmiş seviyelerinden yüzde yirmi seviyelerine doğru bir iniş sürecinde. Bu açıdan piyasanın yine canlanabileceği, ticaretin hareketleneceği bir döneme giriyoruz. Bunu da borsaların pozitif bir şekilde fiyatlaması lazım. Evet, şimdi Amerika piyasalarına bakacak olursak aslında Amerika piyasaları bizim piyasalarımız açısından bir emsal teşkil ediyor. Ne açıdan? Yine birçok borsa var bu şekilde emsal teşkil edebilecek. Faiz indirimi sürecine girmiş borsalarda bu beklentiyle birlikte nasıl yükselir? Nasıl yükseliyor? Buna güzel bir örnek aslında. Bakın bu trendin en dibine geldiği bölge Çin'le vergi artışı noktasında ya da bütün dünyaya vergi artırımı noktasında bir uygulama yöntemine geçmişti Trump. Bununla birlikte borsalar çok ciddi anlamda düşmüştü. Ancak hani diyorum ya, siyasi olaylar ya da farklı olaylar süreci uzatabilir. Ancak ana trendi bozmaz. Çünkü ana trend faiz indirimi. Bakın Amerika'da da faiz indirimi ana trendti ve faiz indirimleri beklentisiyle birlikte ve bunun gerçekleşmesiyle birlikte ne oldu? Buradaki majör trendin üst bandı kırıldı ve yukarı doğru devam ediyor. Yani bizde de benzer şekilde siyasi olaylar olsa bile ve bazı iç krizler yaşasak bile ana trendimizin devam etmesi lazım. Yani buranın üst bandını bizim on iki bin olarak görün. Daha üst bandında en üst, yani ikinci band hedefinde bizim on dört bin on beş bin bölgesi olarak görün. Aslında adım adım yukarı doğru devam etmemiz lazım. Ki Amerika'ya göre çok çok gerilerdeyiz. Tabii Amerika ile bizim piyasamız kıyaslanmaz, dinamiklerimiz kıyaslanmaz. Ancak iki bin yirmi altı yılı bizim piyasamız açısından çok potansiyelli bir piyasa olacaktır.
Şimdi Amerika'da Fed faiz indirimini yaptı. Ancak hani elli baz puanlık bir faiz indirimi de yapabilir miydi? Beklentiler bu noktada aslında bunu istiyordu. Ancak yani yirmi beş baz puan bile gayet iyi bir faiz indirimi. Ancak piyasalar bunu önceden biraz fiyatlamıştı. Bundan dolayı hem Bitcoin'de hem Amerikan borsasında pozitif hareketlilik vardı. Ondan dolayı faiz indirimine çok büyük reaksiyon vermediler. Şimdi Bitcoin'e ve altına baktığımız zaman da bunu göreceğiz. İsterseniz Bitcoin'e geçelim. Bitcoin'e baktığımız zaman zaten faiz toplantısı, yani Merkez Bankası toplantısı olacak diye yüz sekiz binlerden yüz on beş yüz on yedi binlere doğru hareketliliğe başlamıştı. yirmi beş baz puanlık faiz indirimi olduktan sonra da e, ufak bir yükseliş yaptı aslında. yüz on üç yüz on dört binlerden yüz on yedi bine kadar geldi. Ancak beklediğimiz güçlü reaksiyonu veremedi. Çünkü dediğim gibi normalde piyasa aslında elli puanlık faiz indirimini bekliyordu. Ancak bu elli puanlık faiz indirimi gelmedi. Hani yirmi beşe bile şükür diyoruz. Ancak piyasa sonuçta bunu dillendirdi. Bir ara hatta yüzde doksan oranında elli puanlık faiz indirimi gelecek gibi beklenti anketleri de oluşmuştu. Şimdi Bitcoin'de kritik bir dönemdeyiz. Niye derseniz arkadaşlar, normalde biz buradaki ana trendi kırdık. Gördüğünüz gibi kırmızı çizgi bizim ana trendimizin kırıldığını gösteriyor. Şu anki fiyatlamada da eğer bu yüz on beş bin seviyesi aşağı kırılırsa burada iki tane yatay tepe, ardından da bir düşen tepe gelmiş olacak ve buradaki yapı bozulmuş olacak. Yani biz yine bir sonraki Fed'in toplantısına kadar sıkıntılı bir süreç yaşayacağız. Yani bir ay daha bize burada sıkıntı yaşatacaklar maalesef. Ondan dolayı Bitcoin'de hala kritik süreç devam ediyor. Biliyorum her hafta işte burada müjdeler vermek isteriz. Ara ara pozitif konuşmalar yapıyoruz. Ancak sonuçta o dönemki mevcut analize göre ben de sizlere yorumlamaya çalışıyorum. Şimdi Bitcoin dominansına baktığımız zaman da altcoin'ler açısından negatif bir görüntü oluşmaya başladı. Neden? Bitcoin dominansı aşağı doğru düşüyor ama R S I'ye baktığımız zaman R S I'da yavaş yavaş dipten dönüş görüntüleri oluşmaya başladı. Yani düşüşlerin gücü azalmaya başladı. Bu da yukarı doğru güçlü bir reaksiyon getirebilir gibi gösteriyor. Bu da Bitcoin yüzde bir düşerken altlar yüzde on, yüzde on beş gibi düşüşler yapabilir. Yani Bitcoin'den daha fazla altcoin'lerin düştüğü bir süreci de yaşayabiliriz önümüzdeki süreçte. Bu açıdan önemli. Aslında bu bakış açısıyla Ethereum'e bakacak olursak Ethereum'da da dört bin seksen seviyesinin kırılma ihtimali ön plana çıkmaya başlıyor. Çünkü Ethereum da bir türlü yukarı doğru reaksiyon veremiyor. Hatırlıyorsanız bundan yaklaşık bir ay önce Ethereum Bitcoin'e göre çok daha güçlü hareket ediyordu. Hatta Ethereum dominansı güçlü bir yükseliş yaptı. Ancak son dönemde Ethereum bu gücünü kaybetmeye başladı. Şimdilik dört bin sekiz yüz elli ile dört bin seksen arasında bir bant oluşturdu. Ancak bu Bitcoin dominansına yukarı doğru hareket gelirse Ethereum'da da dört bin seksen bandının aşağı doğru kırılma ihtimali oluşur. Yine dediğim gibi kritik bir ay yaşayacağız arkadaşlar bir sonraki F E D toplantısına kadar. Burayı geçtiğimiz zaman nereye geliyoruz? Altına. Şimdi arkadaşlar altında fiyatlama güçlü bir şekilde devam ediyor.
Altındaki e, geçen hafta anlattığım haftalık periyotta yıllık ortalamadan artık çok uzaklaştık. Yani yüzde otuzun üzerinde bir prim söz konusu. Haftalık periyottaki yıllık ortalama. Bu bize bazı risklerin olduğunu gösteriyor. Altının artık ciddi anlamda primlendiğini gösteriyor. Bunun için bu hafta biraz yakın çekimden bir analiz yapmaya çalıştım. Bu grafik dört saatlik bir grafik arkadaşlar. Çünkü fiyatlama dört bin dolara doğru giderken hani fiyatlamada bir zayıflama, bir yorulma var mı yok mu yakın plandan daha net görebiliriz. Günlük periyotta bunu yakalamaya çalışırsak çok geç kalabiliriz. Sizlere daha erkenden uyarılar yapmak açısından yakın planlı bir periyot tercih ettim. Şimdi dört saatlik periyotta da baktığımız zaman şu anda dört saatlik periyottaki destek seviyesine gelmiş durumdayız ve R S I'deki tepelerin gitgide düşen tepeler oluşturduğunu görüyorsunuz. Bu aslında net bir zayıflama görüntüsüdür. Ancak şimdilik bir dönüş emaresi değil. Sadece bir zayıflama görüntüsü. Ee, şu anda bu dört saatlikteki aylık ortalamada tutunmuş zaten. Buradan yukarı doğru dört bin dolara hareket ederken üç bin yedi yüz elli, üç bin sekiz yüz, üç bin sekiz yüz ellilerde eğer yine bir tepe yapıp buradaki aylık ortalamayı kırarsa, o anda da R S I zayıf bir tepe yaparsa bu sefer artık dönüş netleşmeye başlayacak. Onun için yakın periyotta R S I'yi takip etmeye başlayacağız. Şimdilik bir problem gözükmüyor. Ancak dört bin dolara ulaşamadan da sert satışların geldiği bir döneme girmiş olabiliriz. Dikkatli olmakta fayda var. Özellikle Forex'te, kaldıraçlı işlemlerde altın pozisyon taşıyan arkadaşlarımız bu aya çok dikkat etsinler. Evet, gümüşte hala dikine yükseliş devam ediyor. Ee, buradaki çanak hedefi olan elli dolar seviyesine doğru emin adımlarla gidiyor. En son kırk dört dolar seviyesine ulaşmaya çalışıyor diyelim. Biliyorsunuz otuz dokuz kırk dolar seviyesinde önemli bir direnç vardı. Buraya geçtikten sonra kırk dört dolara doğru yöneldi. Eğer bu kırk dört doları da aşarsa karşımıza sadece elli dolarlık bir hedef kalacak. Umarım burada altın yükselişle birlikte yoluna devam eder. Şimdilik burada herhangi bir yorulma yok. Evet arkadaşlar, bu haftalıkta piyasaları bu şekilde yorumlamış olduk. Bu ay ay sonuna doğru katıl grubundaki topluluğumuzla birlikte bir buluşma yapacağız ofisimizde. Daha sonrasında da Ekim'in ilk haftası ya da ikinci haftasında tarihi netleştirdiğimiz zaman sizlere bilgi veririz. Genel buluşma yapacağız. Yani siz izleyicilerimizle birlikte buluşma yapacağız yine ofisimizde. Bunların zaten duyurularını sizlere hem Twitter'dan hem YouTube'dan yapacağız arkadaşlar. Bu arada tabii piyasada hareketlenmeye başlayınca birçok kişiden eğitim talebi de gelmeye başladı. Ondan dolayı Ekim ayının sonuna doğru da bir eğitim planlaması düşünüyorum. Yalnız şu noktada ikilemdeyim. Bu noktada sizlerin talebi ve düşünceleri önemli. Ekim ayında yapmayı düşündüğümüz eğitimle alakalı online eğitim yapalım yoksa İstanbul'da ofisimizde olacak olan eğitim mi planlayalım? Çünkü İstanbul'da eğitim yaptığımız zaman sadece İstanbul ve İstanbul'a yakın yerlerdeki kişiler katılabiliyor genellikle. Ama online eğitim yaptığımız zaman ister yurt dışında olun, ister yurt dışında farklı farklı şehirlerde olun, İstanbul'a uzak şehirlerde olun.
Yine de herkes katılabiliyor. Ama tabii yüz yüze eğitimin de tadı, rengi farklı oluyor. Bu noktada katılmak isteyen arkadaşlar varsa kendi düşüncelerini yorum kısmına yazabilirler. Oradaki yorumlara göre biz de online eğitimle mi başlayalım yoksa grup eğitimle mi başlayalım? Buna bir karar verelim. Bu arada farklı şehirlerden arkadaşlar da, yani İzmir olur, Antalya olur, Bursa olur, Ankara olur, işte Samsun olur, Trabzon olur, Adana olur, Antep olur. Daha önce buralarda çok eğitimler yaptık, Denizli vesaire. Buralardan yine eğitim talebi varsa bizle iletişime geçebilirsiniz. Özellikle WhatsApp hattımızdan. Yunus yine videoyu da bıraksın WhatsApp numaramızı. WhatsApp hattından bize iletişime geçebilirsiniz. Özellikle bir iş yerinde çalışan işte üç arkadaşsınız ya da sürekli birlikte borsayı konuştuğunuz üç dört arkadaşsınız ve eğitim almak istiyorsunuz. Bu şekilde üç dört kişi bir araya gelip eğitim almak istiyorsa bizle irtibata geçin. Bulunduğunuz şehirde en azından grup açarız. Başka o şehirde olan arkadaşlardan da katılımcılar olursa en azından bir on kişilik grup oluşturduğumuz zaman biz o şehre de gelip eğitim yapabiliriz arkadaşlar. Bu konuda detaylı bilgi almak isteyenler yine WhatsApp'tan sorabilirler ya da eğitim talep eden arkadaşlar WhatsApp'tan bizlere ulaşabilirler. Evet, herkese iyi haftalar arkadaşlar. Zorlu bir haftaydı. Zorlu iki haftayı geride bırakıyoruz. Umarım bundan sonraki süreç bizler için çok daha verimli ve keyifli olur. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.